Bu silaha baktığınızda abi son derece gerçekçilikten uzak, silah bile diyemeyeceğim bir tasarıma sahip, son derece kaba, tarihte bir örneği olmayan, herhangi bir savaş değeri taşımayan, boktan tasarıma sahip bir silah benim için. Evet arkadaşlar, bu videomuzda farklı bir konuya el atacağım. Böyle yarı eleştiri, yarı da sohbet tadında bir video olacak. Umarım hoşunuza gidecektir. Benim yıllardan beri şu oyunda içimde ukde kalmış bir şeydir abi. Nedir? Uzaylı silahları ve gerçekçi silahlar. Bir örnekten başlayalım abi. Zaitsev böyle bir silahtı değil mi? Son derece böyle gerçekçi, savaşçıl duran, tarihte sanki bir örneği var olmuş gibi duran bir silah. Tamam, şimdi Zaitsev kurgusal bir silah benim bildiğime göre. Çünkü ben böyle bir isimli silahı ilk defa Wolfteam oyununda görüyorum. Ama böyle abi sanki böyle tarihte gerçekçiliği varmış gibi bir havası yok mu oyunun? Ve çok gerçekçi duruyor şu anda. Hani bu silahı elinize alıp siz 2. Dünya Savaşı'na katılabilirsiniz. O derece gerçekçi bir silahtan bahsediyorum. Keza aynı şekilde bakın. Kar 98 de öyle. Şu. Tamam, şimdi normal versiyonunu almadım. Unutmuşum da. Bakın bu da son derece gerçekçi duruyor böyle. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan sniper'cıların silahı gibi duruyor. Elinize aldığınızda sniper silahı olarak kullanasınız geliyor. Çünkü bu amaca hizmet eden bir silahtır bu. Uzaylı silahlarla alakası yoktur. Ama abi buna geçtiğimizde, Ultimate'de de geçtiğimizde tam tamına facia noktasına geliyoruz. Bu silaha baktığınızda son derece gerçekçilikten uzak, silah bile diyemeyeceğim bir tasarıma sahip, son derece kaba, ne bileyim böyle tarihte bir örneği olmayan, herhangi bir savaş değeri taşımayan, çarpışma değeri taşımayan, boktan tasarıma sahip bir silah benim için. Tamam, bu göreceli bir kavramdır. Boktan biraz ağır olabilir ama ben buna silah diyemiyorum abi tasarıma gereği. Çünkü bu silah değil. Ha, silah olsa bile uzaylı silah abi. Videonun başında da olduğu gibi uzaylı silah derken ben bunu kastediyorum aslında. Ya elime silah almış gibi hissettirmiyor. Gerçekçilikten uzak. Bununla alıp da kurşun atasım gelmiyor benim. Şimdi diyebilirsiniz tamam, Wolf Team'de bulunan çoğu silahın böyle kurgusal olduğu bir gerçek. Bunda hemfikiriz yani. Böyle gerçekçi silahlar var fakat kurgusal silahlar da var. Özellikle böyle elvericidir, ıvırdır zıvırdır falan. Gerçekçi silahlar da var, MPT gibi. Fakat ben MPT oynamadığım için şu an MPT üzerinden konuşmuyorum. Elverici mesela kurgusal bir silahtır. Benim bildiğim bunun tarihte bir örneği yok. Veya da gerçek hayatta bir örneği yok. Ama görünüşü gerçekçi. Tasarımsal olarak görünüşü harbiden silah gibi hissettiriyor. Böyle bir silah gerçekte var olmuş olsaydı asla sırıtmazdı abi, göze çarpmazdı. Çünkü silah olduğunu hissettiriyor. Ama ben bunlarda o aurayı göremiyorum. O tabancasında falan da göremiyorum. Bak bu bildiğin uzaylı silah amına koyayım ya. Şu siktimin ultimate'leri bu oyuna ne zaman girdi abi? Bu oyunun silah tasarım anlayışı da çok değişti. Mesela M4 önceden nasıldı bakalım isterseniz. İnşallah kaldırmamışlardı tabi. Bak abi M4A1, M4 veya bak bu silah böyle. Bu silahın geldiği son hale bakın şimdi. Evet.
Son halleri de bu abi.
Amını sikeyim böyle hayatın lan.
Bir alakası var mı şu an o silahla? Yok. Tamam, şimdi Ultimate versiyon olduğu için çok farklı oluyor diyebilirsiniz. Ama abi bunlar silah hissettirmiyor. Bunlar çok yapmacık, çok böyle uç tasarımlar abi. Bu oyunda gerçek silah almak istiyorum elime. Elvericinin normal skinleri bir nebze bakın kurgusal olsa bile kurtarıyor. Çünkü bunun silah olduğunu hissediyorsunuz. Ama Ultimate konseptine geldiğimizde her şey değişiyor. Bakın ben buna silah diyemem. Bu silah değil. Olsa bile uzaylı silahı. Şimdi bakın böyle herkes ben gibi bu oyunda gerçekçilik aramıyor olabilir. Ama dürüst cevap verin abi. Kaç kişiniz yani bunu elinize aldığında silah almış gibi hissediyorsunuz ya? Ya da elinize bunu aldığınızda siz kurşun atma isteği geliyor mu içinize? Bana bu hissiyatı veremiyorlar. Ha, hadi belki Ultimate Legend'lar bir nebze de olsa, bakın çok demiyorum, bir nebze de olsa iyiler. Ama abi şunlar Legend Royale'dir, Efsane Pro'dur falan filan, OG tabancasıdır ve bundan türevleri de var.
Herkesle mücadele etmekten bıktım.
Zaten Zaitsev ne hikmetse bundan sonra Ultimate'e geçmeye başladı ve ben çok büyük hayal kırıklığına uğramıştım. Sonra böyle yürüttüler yürüttüler. Bunun black versiyonları da vardı. Siyah, işte mavi, böyle arkasından ateş çıkartıyordu, bir şey çıkartıyordu. O tarz iyice cıvkı çıkartılan skinler yapmışlardı oyuna. Çok kişi sevdi, çok kişi sevmedi. Ben sevmeyen taraftarım. Ama sevenler de vardı. O yüzden böyle görsel tarza saygı duyuyorum. Ama gerçekçilik ve silah konusunda bana elime silah almışım gibi hissettiremiyorlar dediğim gibi. Eski dönemleri çok özlüyorum. Böyle silah çöplüğünün olmadığı zamanlardan bahsediyorum. Zaitsev'in en güçlü sniper silahı olduğu zamanlardan bahsediyorum. Ya da M4 ST'nin standartta olduğu zamanlardan bahsediyorum. M4 ST bir zamanlar standarttaydı, bunu biliyorsunuz. Hatta daha da eskiye gidelim, M16 standarttaydı abi. Uzi vardı burada, Stut vardı. Hangi silah olursa olsun oynayabiliyordunuz ve bu silahların her biri gerçek silah almışsınız gibi hissettiriyordu. Ay, nereden nereye bakın, ne kadar gerçekçi bir silah, bak görüyor musunuz? Bu bildiğin kovboy silahı abi. Kovboyun veya da şerifin belinden çıkan bir silah ve aşırı gerçekçi duruyor ya. Bir de buna bak. Şimdi bunun normal Deagle versiyonu, normal skin'i gerçekçi de Black olayına geçtiğimizde maalesef bu da isteneni pek veremiyor. Yani kırmızı rengarenk, sanki böyle elime oyuncak veya da uzaylı silah alıyormuşum gibi hissettiriyor. Ben bunu kabul edemiyorum abi ve bunlar bana keyif vermiyor. Ha, kullanışlıdır bakın ama ben şahsi olarak herhangi bir oyunda biraz da olsa gerçeklik arıyorum. Ha, gerçeklik var mı? Var. Her ne kadar böyle çok apma sapma skinler olsa da MPT örneğini gördüğümüz gibi gerçekçi silahlarımız mevcut. Ama MPT'yi de kim tercih ediyor ben bilmiyorum. Ben tercih etmiyorum. Bir ara girip oynamıştım. Vuruş hissiyatını beğenmedim. Ses efektini de beğenmedim. Hiç adamın kafasına sıktığınızda kafasına sıktığını hissedemiyordunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Yine de bir şans daha verebilirim, bilmiyorum. Ya arkadaşlar bu videonun konusu böyle. Daha ne tarz yaklaşımlarda bulunabilirim bilmiyorum. Başka diyecek bir şeyim kalmadı abi. Ne diyeyim başka yani. Ya umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle hani birazcık sohbet, birazcık da eleştiri tarzında video çekmek istedim bu sefer. Farklı bir video oldu diğerlerine nazaran. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kapatıyorum videoyu. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdilik kendinize bakın ve hoşçakalın.